Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Bitkin 06. Metin 2 ya 3 olması lazım ya 4. Dünkü bölümümüze hoş geldiniz. Bugün sizlerle Metin 2'de Yang Mang kasacağız, işte bir şeyler yapacağız. Videomuz hoşunuza giderse yorum veya beğeni veya izlenme, beğeni de atabilirsiniz. Ben sürekli demiyorum hoş beğeni atın diye, öyle birisi değilim. Adım Bitkin 06. Ne demişler? Hip hop yazdığım bir kitap okumak istersen Bitkin diye bir hitap diyorum efendim. Neyse. Ne oluyor ya? Batarya tamam. Ha, batarya burada. Neyse şu videomuza geçelim. Metin 2'miz burada. Açtık Metin 2'yi. Nereye gideceğiz? Özel bir mi? İki mi? Tamam diyelim. Sunucuya bağlanalım. Metin 2. Bu oyun harbiden deli bir şey ya. Seviyorum ya. Yakında da bir NFS sevdim. Bir NFS sevdim. Underground 2 eleştirisi videosu gelebilir. <laughs> Güzel olur ha. Gelsin. Hadi açılacak. Ne diyor? Yanında maksimum. Bak yine gittik oraya. O kadar var mı bende? Yanında maksimum dedi. Bakayım sermaye. 49 var daha ne? Ben nereden nereye geldim ya? Hep bir tane adam varmış Edile diye mi ne? Ne diyor? Görevleri tamamlamamız lazım. Ne diyor? Ne diyor? Bakalım. Buradan çıkalım biz bir. Çıkış diyoruz. Sunucuya bağlanıyorsun dedi.
Bu arkadaşlar için. Metin 2. Seviyorum bu oyunu. Bak yine nereye geldik? Yine aynı yere. Adamların ejderhası var ya. Bende bir kurt var. Şöyle bir kurt. Bir dakika. Kurtumu gösterebilir miyim? Bir dakika. Şöyle bir kurt. Kurt adam daha doğrusu. Yüzü var şöyle. Nasıl şey yapacağız şimdi? Şimdiki arkadaşlar, adamlar bir ton kullanıcı olduğu için takılması normal. Bende sıkıntı yok yani. Burada işte bir şeyler satıyorlar, bir şeyler alıyorlar. Yüzbaşı. Bakalım ne diyor. Burada çok kullanıcı olduğu için şey olması normal, takılması normal. Çünkü çok kullanıcı var. Çok fazla var. Evet. Marmara'ya gitmek istiyorum. Tıkladım abi Marmara'ya. İlk defa gidiyorum oraya. Kapalı sunucu. Arkadaşlara gittim, geldim. Gördüğünüz gibi. Kapalı sunucu. Özel dedim.
Buraya gidelim. Lan her yer kapalı sunucu mu? Tamam, Barbaros'a gidelim. G3. Aha, bağlandı gel. Ne diyor? Bunu seçtim ben de. Karakterimizin ismi de şey olsun. Neydi onun adı? Ne koyalım ismini? Legend. Legend 53. 3 tane hesabım oldu. Lan ne koyacağım ben? Legend 53. Bakalım, ben de heyecanlandım. İnşallah kayıt programımız bizi 10 dakikada geride bırakmaz. 10 dakika, 10 dakikada işte. Ne var ne yok diyor. Bak yine geldim oraya. Level atladım ya. Lan ne var burada arkadaş? Seçenekler. Müziği. Açık olunca ne oluyor? Evet.
Tamam. Ayarladım arkadaşlar. Ama bu niye yine şey yapıyor? Çok kullanıcı var ya, ondan işte.